Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Gördüğünüz gibi çatımızdayız. Gündüz gözüyle beraberiz. Çünkü bugün cumartesi, işten geldik. Çatımızdayız. Şöyle bir dönelim. Utku Reis burada. Hemen kamerayı görünce rollendi. Utku'nun adını Sivilce Adam olarak değiştirdik. Ya da Sivilcem ve Ben. Bir film yaparsak. Sivilcelerin Efendisi. Gel lan buraya, ne utanıyorsun? Şaka yapıyorum, gel. Bu kolide ne olduğunu birazdan bahsedeceğim. Burada Aytaç var.
Çekmeyeyim mi?
8 haftadır piyasada yok. Bu hafta piyasaya çıkmış. Markette gördüm, hemen alayım dedim.
Yalandan da gülüyor.
Kampanyadaydı. 3 alana 2 Aytaç bedavaydı.
Korkulan gülüyor.
Ne yapıyorsun Aytaç?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi. Şimdi çocuklar da Sülo'yla çocuklar dediğim gibi öyle. Bak kamera şimdi bize dönecek diyor. Tamam. Burada da 2 tane misafirimiz var. Instagram'dan bana yazdılar. Abi ben de kuş salmak istiyorum dedi. Bağcılar'dayım. 2 hafta önce başka hesaptan yazdı.
2 hafta önce başka hesabı yazdım abi yanlışlıkla.
Heh.
Onu sonra fark ettim.
Başka bana diyor ki abi sen beni nasıl tanımazsın? Başka hesapta ben seni hatırlayamadım diyorum. Konuşmuştuk ya. Nereden hatırladın onu? Ben onu hatırlasam. Tahmin etsem onu zaten. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
İyiyiz abi, sen nasılsın?
İyi, biz de ne yapalım. Geldim, postalarını getirdim. Bu hayvanlar yoldan geldi değil mi? Bayağı bir yorgunlar. Yol dediğim de Bağcılar ama otobüste gelince böyle Tekirdağ'a gidermiş gibi oluyorsun. Yavaş yavaş aç bakalım, postalarını kendini sal. Utku biraz kendi salmak istiyor ama.
Sağ abi. Sorun yok abi.
Evet, bir göster. Oğlum bunlar ne?
Bak hiç güvenmedim abi. Kanat yarım zaten. Kanatlar eksik.
Bakayım buna. Yüzünü göster. Filo kuşu lan bu. Posta değil ki.
Buna güvenmedim dediğin kesin bu.
Yaşlı olduğu için abi zaten. Bak bak markaya. Kaç?
Ne yazıyor? Bakayım, göster bakayım.
2012 yazıyor abi.
2012 mi yazıyor? Evet, bir tane böyle adın şey gibi, filo kuşu gibi bu.
Ver bunu ben salacağım.
Posta değil lan bu.
Posta posta.
Ne diyorlar buna?
Post abi normal işte.
Bu banttan açmış kesin bunu yakalamış uçmuyor bu.
Sal bakalım.
Pıtı pıtı pıtı.
Oo.
Var ya. Bak.
Emektar lan o.
Kalkarsa gider ama.
Ya kalkarsa gider.
Emektar.
Kalkması için bir rahatlaması lazım.
Ama ona susamıştır hayvan ha, ben size söyleyeyim.
O kuşlar bayağı oldu ya.
Evet, diye sırada kuşumuzu göster. Şöyle içeri girsene, gölgede çekeyim kuşları. Kuşlar gözükmüyor ha. Göster bakalım.
Çakmaklı post abi.
Bu da böyle bir çak. Bu ne? Bunun hikayesi ne?
Erkek. Bunların hepsinin hikayesi Tokat'tan geldi abi.
Ha şey, Tokat'tan geri mi geldi?
Satıştan geldi bunlar. Hepsi oradaki, bu da sarı da geldi.
Tokat'tan. Emin miyiz oğlum?
Eminiz abi.
Bu kuşlar Tokat'tan geri geldi.
Geldi.
Oğlum buradan Bağcılar'a niye gitmesin bu kuşlar?
Bir sorun yok abi zaten kuşlar kanadı yarım da.
Getir bakalım Tokat'tan gelen kuşları. Sarı gayet rahat. Kendi yerinde gibi. Sal bakalım.
Ben güveniyorum abi. Kanadı yarım, tek sorunu o.
Evet.
Yani.
Teşekkürler Tokat'tan gelen kuşlar. Aha sarı da kalktı.
Oy.
Arkadaş kuşlar sarı kalktı arkadaşlar.
Sarıyı barıyı boş ver.
Zaten çakmaklının gelme ihtimali sıfır. Şu bizim kuşları bir aşağı alalım. Bizim kuşlar heyecanlı arkadaşlar, biliyorsunuz.
Gel dur dur dur. Gel.
Oğlum o sarı neymiş lan öyle? Ha geliyor.
Ya öyle inmez o.
Ulan bir de inermiş. Ha geldi. Hop.
İnmez abi.
Tuttursa inecek. Dama attı.
Aa.
Yok lan ne inmez. Pabuç.
Evet. Gel sıradaki kuşu. Bu da mı Tokat'tan geldi?
Gelirken atmaca vurmuş abi.
Gel.
Tokat'tan gelirken mi?
Evet abi.
Atmaca mı vurmuş?
Daha kaç seneden beri burada? 2 seneden beri.
Tamam, başlık hazır. Tokat'tan gelirken atmaca vuran kuşu çatımızdan saldı. Çatımızda ne tepki verdi?
Dur ben şöyle bir yanayım da.
Başlığa bak.
Tamam sağ ol.
Evet. Çık bakayım Utku.
Çiple. Bu ne lan?
Evet. Tokat'tan geldi ama yeme kendini feda etti. Ne düşünüyorsun Sülo?
Ya bırak ya.
He?
Arda'nın kuşları mı?
Sorma abi.
Arda bak şimdi yoruma ne yazacaklar biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. Tokat'tan geldi diyorsun. O kuş Tokat'tan gelsin ben kuşçuluğu bırakırım. Sana böyle...
Tokat'tan gelmesinin amacı abi orada hani uçuruyorlar ya, uçarken aradan çıkıyor geliyor böyle direkt yere salacak halleri yok ya, kanatları zaten eksik geliyor.
Ulan Sülo hemen sinir yaptın ha.
Hadi sorma abi ya.
Hemen sinir yaptın. Yoruma yazacaklar oğlum, ben sana söyleyeyim. Bizim izleyicimiz kurt gibi ha, ben sana söyleyeyim.
Gel.
Sal bakalım diğerini. Tokat'tan gelmeyen var mı? Orada.
Şu gelmedi sadece.
Tamam.
O nasıl gelmiyor o zaman?
Göster bakalım. Sen bunları senin kuşların mı? Sen posta mı uçuruyorsun?
Ya yok, kaçakçıyım da babam eskiden yapmış onlardan gelen işte.
Ha. Tamam bir dakika dur. Şu arkadaşlar videoya bir ara vereyim.
Bu ayak bastı.
Salma kuşu, bekle. Birine iban atmam gerekiyor. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kuş Tokat. Utku çekil oradan. Sal bakalım. Tokat'tan gelmeyenlerden mi bu?
O bu.
Tamam bu da kaldı. İki. Bu hayvanlar tüyü de o yüzden kalkmıyor. Ben size söyleyeyim.
Aynen.
Anladın mı?
Klasik.
Evet favorilerden bir tanesi daha geliyor.
Küçük klasiği.
Bak bu kuş gider işte.
Kuş yarma ya.
Bu kuş durmaz. Bu kuşun hikayesi ne?
Bu Tokat'tan gelenlerden mi bilmiyorum ama genellikle Tokat'tan geldi.
İnşallah çok olmaz.
Bence bu kuş durmaz. Ben kuştu anlıyorsam. Sal bakalım. Eksik kanatları. O Allah'ın emri, hepimizin kuşları eksik.
Bu patates.
Neyse ben bunlara yavru baktırırım. Tamam şaka bir yana sal sal.
Kara çakmaklı kalkacak.
Kara çakmak kalktı. Bir tane kalktı arkadaşlar. Bura benim yerim değil dedi. Şurada bizim kuşçu var, ona doğru gidiyor ama bakalım. Aha mavi de bir etrafa bakıyor.
Hop.
O da vedalaşıyor. Güzel. O benim dediğim mi?
Yemezsem indiririm onu.
Aynen. O da kalktı.
O da kalktı.
En güvendiğim bu zaten.
Evet en güvendiğine kadar. Bitti mi?
Bitti.
Ulan ne güzeldi be. İnsan hep böyle devamı gelsin istiyor biliyor musun?
O da kalkacak şimdi. Bak bakıyor sağa sola.
Bakalım. Utku dur bakayım sen.
Sen şuradan çeksene ya.
Nereye gittik öbür diğer kuşlar?
Utku kameradan önce bakmaya çalışıyor ya. <laughs> Biliyor musun? Neredeler? Evet iki tanesi yerde mi? İki tane mi var yerde?
Abi bir tane su içiyor, geliyor bu tarafa doğru.
Ha bak geliyor.
Dur gelsin gelsin bırak. İnmez o zaten. Evet.
O inmez.
Sarı ne oldu acaba lan?
Olur o.
Oo.
Sarı orada mı?
Şöyle yapalım Sülo. Bunlar sen kümese gittiğinde bir çeksene bakalım kaç tanesi gelmiş.
Çekerim abi. Hepsi gelecek.
Güzel benim tut. Bak ben bir kamerayı nasıl tutuyorum.
6 tane.
Böyle tut çek tamam mı güzelce?
Tamam.
Arkadaşlar iki tanesi yerde. Kaç tane saldın toplamda?
6 tane.
6.
4 tanesi kayıp. Şeker.
Onu bunu boş verin. Hazır takım posta bakıcı.
<laughs>
At içeri dışarı at.
Bakar onlar yavru.
Yakala bakayım.
Onlar yavru bakar.
Yakala bakayım. Evet. Utku Erk.
Ver dişiyi de ben yakarım.
Dur bakalım. Evet yakaladı.
Tamam hazır bakıcı bu abi.
Diğeri nereye kondu?
Göster.
Bakıcı arıyordum zaten her yerde.
Diğeri nereye kondu?
Göster bakalım. Diğeri geziyor ya.
İkisi de çiple. Tamam dur bakıcı var bu abi. Sen çeksen şöyle fotoğraf al bize.
Hadi fotoğraf alayım size. Sen de geç.
Geç sen de.
Kutuyu da önünüze alsanıza. Kutuyla beraber çekeyim.
Ate sen de geçsene futbolcu gibi poz ver böyle yerde. Alakasız. Şaka lan.
Tam bunlar benim bakıcılarım.
Ya ne bakıcı? Sal gitsinler hayvanlar. O ne?
Salayım mı?
Sağ gitsin sorun yok.
Sal gitsin mi abi? Evet.
Baksana ya.
Kanatlarını göstersene.
Al.
Kanatları yok zaten. Tüy de oğlum hayvanlar biliyorsun. Evet. Utku salmaçı.
Haydi.
Hadi kalk kalk.
O da peşinden.
Aslanım.
Alan bu hayvanlar bu kanatta salınır mı lan?
Ama bulur.
Bulurlar yerlerini ama hayvanlar eziyet çeker.
Suzular ha, keşke içeriye atsaydık.
Vardı su içselerdi orada. Tam kanat olsa var ya bunlar bir saniye durmaz abi, ben size söyleyeyim. Nerede Aytaç, hiç var mı piyasada?
Yok çıkmaz o. Oo ta şeyin orada. Cehennemde.
Gol.
Geliyor bu tarafa doğru bak.
Aytaç abi gol.
Postayı görürler nasıl fırlatıyorlar ya.
Bak geliyor.
Ne gol lan?
Aa ya uçuyor.
Maç mı oynamış yine?
Erkek uçuyor. Erkek gidiyor.
Gol olmuş Aytaç maçında.
Yo oynamadım ya.
Ha, ha.
Arkadaşlar
Erkek gidiyor.
Koy.
Yolunu buldu gidiyor.
onlar gider gider. Onlar, sen bana videoyu unutma ama.
Tamam.
Arkadaşlar şu Süleyman bir tane dolapçı yakalamış, bize getirmiş hediye. Utku getirsene dolapçıya bakalım.
Dur bekleyin. Dur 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 gel gel gel.
Dur bekleyeyim mi? Sen dur Sülo, sen dur.
Sülo dur Sülo.
Kuşlar tehlikeli ya.
Sen kuşları ayarlayamıyorsun, gel.
Yeni ya.
Rüzgar aşağı olsa sıkıntı değil de yukarıyı bilmiyorlar kuşlar.
Al sen.
O kuşları zaten vermeyi.
Konan kuş kalktı mı acaba?
Onlar gider oğlum, onlar durur mu?
Sarı sorun dedim sana, sorun, sarı da yattı orada.
Yatmadı lan, kalktı.
Kalktı mı?
O
Kalkmıştır ya.
Sarı orada
Beklemez burada.
durmaz oğlum orada.
arkaya yürüdü ya, ne yapayım?
Arkaya yürüdü. Nereden biliyorsun arkada olduğunu? Görüyor musun?
Koşmuş hatta bilmiyorum.
Evet, sıradaki kuş bu. Bunu salıyoruz şimdi. Şaka bir yana bunu yakalamışlar. Süleyman bize hediye getirmiş. Bunda birkaç gün çok tam bir dönüş kuşuna benziyor. Süleyman yuvarlıyor mu bu?
Yuvarladığını bilmiyorum da ama kuş yay gibi.
Nasıl yakaladın bu kuşu, doğruyu söyle.
Kepçeyle <laughs> yalan yok.
Hayır yok. Alçaktan mı geldiğinde yoksa?
Sen seversin.
Oo, bayılırım Galatasaray markası.
Akşamları akşam uçuyordu, sabah çıktığımda babam yakalamış ama bilmiyorum, dolaştı bayağı kuş.
He, sen görmedin yani dönüşünü.
Ama kuş şey yuvarlıyor, yuvarlıyor dedim yani, gelirken böyle kanat alıyor, yalpalıyor kendini.
Sürpriz. Görücük.
Tamam sağ ol.
Görücük o zaman.
Ama yay gibi kuş. Sabah saldım.
Sen nerelisin?
Çorumluyum abi.
Çorumlu musun sen?
Sinop abi.
Sen?
Ben de
İstanbul.
İstanbul. İstanbul mu kal?
Gel gargaları çek gel.
Evet arkadaşlar, bu arada gargalar da Abbas yolcu oldu. Hayda. Şöyle gireyim burayı.
Gargalar gitti, ışık yanmaya başladı.
Nasıl lan burada?
Buraya teşekkür ettik. Dün akşam gargalarla yollara ayırdık.
Burayı da boşalttım.
Siz o maviyi almamışsınız, karga burada.
Dolapçı abi.
75 kuruş soran arkadaşlar.
75 kuruş burada.
Burada.
75 kuruşu çekil bakayım, aç bakayım.
Buradakiler de mi göndermiyor?
Şöyle mi?
Açsana şu kümesi Utku, nereye gidiyorsun, gel.
Bak şekil dur, dolapçılar sıkışıyor abi orada.
Bir şey olmadı sen de.
Evet, buralar hep temizlenecek şimdi.
Yavru dolap ne oldu?
Yavru dolapçı ölmüştür, ne olacak? Burada ölü olabilir ha, kokuyor. Ben size söyleyeyim.
Aldım mı?
75 orada arkadaşlar.
Aldım bunu değil mi? Vay.
Gördüğünüz gibi hiçbir şeye karışmıyor.
Yazık ettiniz ama.
Evet, Utku diğer kuşları dün mezatta hepsini verdik arkadaşlar toptan. Gitti. Kaça verdik diye merak edenler çok bir para etmiyor kuşlar arkadaşlar. Hala bilmiyorum kaça verdik.
10 lira.
Hepsini gönderdik yani. Ben alacağım diye. Utku suyu niye kapatmıyorsun Utku? Şunu kapatsana dostum.
Ben alacağım baska bilmem vesaire diye yazanların hiçbiri almadığı için kuşların hepsini gönderdik arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu baska da gelmedi ha. Dün Utku'nun kanadını açtığımız baska da kaçtı bu arada. Şuralarda bir yerde kaldı o. Tam bir damkeş. Gelmese de olur. Çok önemli değil.
Gel.
Dolapçıyı beğendim arkadaşlar. Bakalım dolapçı uçacak mı güzel. Yalnız Sülo, o dolapçıda karın ağrısı var ha.
Karın ağrısı mı? Bilmiyorum abi.
Vallahi var. Biraz şey gibi sanki ama.
Keyifsiz.
Keyifsiz. Ya eski yerini istiyor.
Sen al yine daha ne olur ne olmaz, orada bir şey yoktu.
Bir şey olmaz ya, dursun. Benim kuş da iyileşti.
Yoldan geldiği için
Bu yoldan gelince ne oluyor?
hayvan ya terliyor abi, şey yapıyor.
Mezatta da kuş atarken diyor ki bu uzak yoldan gelmiş diyor. Terliyor mu başka?
Bilmiyorum abi.
Sağ ol Sülo. Arda gibisin çok.
Kuşçu klişesine bağlı abi.
Yap bakalım bir tane klişe. Kuşçu klişesi. Sende ne var? Farklı olsun ama bizim yaptıklarımızdan. Bilmez o Mardin, Semih Mardin. Gel söyle hadi bir tane kuşçu klişesi yap.
Benim kuşlarım bir gidiyor abi.
He.
Saatlerce bırakıyorum, bir bakıyorum alttan çatıların üstünden geliyor. Yani kuşlar akıllı.
Hiç kimse inmiyor mu?
Hiç kimse inmez abi, bakmaz şöyle göz ucuyla bile bakmaz.
Oh, o da klişe. Utku sende var mı klişe?
Ben çatıya çıkmıyorum ya.
Ne oldu? Niye bıraktın sen ya?
Annem bakıyor kuşlara. Annem bakıyor kuşlara.
Annem bak. Aytaç kuşçu klişesi.
Sizin oraya indi mi diyor kuş diyor bir arkadaş.
Biz kaçakçı değiliz abi.
Ha.
İnmedi vallahi, ben daha yeni çıktım. Baktım aşağı doğru gidiyor. Harbi kuş burada.
Ha, yok yani.
Yok.
Senin diye çatıdan aşağı atıyorum biliyor musun Hakan?
Öyle mi kardeşim? Eyvallah, sağ ol.
O dolapçıya gitmek istiyorum.
Vallahi bende 20 tane var. Sabitlemişim. Yabancı koymuyorum kardeşim.
Koltuğa.
Kaçakla da işimiz yok. Biz evciyiz.
Abi dürbünle baktım. Senin orayı gördüm. Kardeşim ayıp ediyorsun. Ben de kuşun yok. Sen de gel.
Gel kral geldi.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. Yavaş yavaş sonlandıralım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Hadi durmayın siz de abone olun bu kanala.